Esselamu Aleyküm. Evet sevgili dostlar, çok şükür ki yine güzel bir video ile beraberiz. Konumuz Fatiha Suresi. Fatiha Suresi o kadar çok fazileti ve barındırdığı sırları var ki hepsini bu videoda anlatmak mümkün değil. Sizlere tavsiyem elinizde bir kağıt bir kalem hazır bulundurmanızdır ki size elzem olan bir reçete mutlaka olacaktır. Rabbim bol bol istifadeler nasip eylesin diyelim. Buyurun başlayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Fatiha Suresi sam hariç her şeye şifadır. Sam ise ölümdür. Fatiha Suresi şüphesiz ki yetmiş derde devadır. Hastalık ve elemleri iyileştirir, afiyeti çabuklaştırır. Okunurken de yazıldığında da böyledir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Said bin Mualla'ya şöyle demiştir. Kur'an-ı Kerim'deki en büyük sureyi mescitten çıkmadan bildireceğini ifade buyurmuş. Sonra da bunun Fatiha Suresi olduğunu söylemiştir. Fatiha Suresi şifadır. Bu özelliği hadis-i şeriflerde de bildirilmiştir. Bir grup sahabi çıktıkları yolculukta bir bedevi köyünden geçerlerken onlardan kendilerini konuk etmelerini rica ettiler. Ancak onlar bunu kabul etmediler. Bir ara köyün reisini bir yılan soktu. Köylüler onu tedavi etmek için her yola başvurdular ise de hiçbir şey fayda vermedi. Aralarından birisi, şu konaklayan insanlara gidip sorsanız da belki onlar da fayda verecek bir şey vardır dedi. Bunun üzerine yanlarına gittiler ve ey topluluk, Efendimiz'i yılan soktu. Her türlü yola başvurduysak da ona hiçbir şey fayda vermedi. Herhangi birinizde faydalı bir şey var mı dediler. Bir sahabi, vallahi ben rukiye yani Kur'an'la tedavi yapabilirim. Ancak biz sizden bizi misafir etmenizi istedik de kabul etmediniz. Bir karşılık belirlemediğiniz sürece size rukiye yapmayacağım dedi. Sonunda bir koyun sürüsüne anlaştılar. Sahabi gitti, Fatiha suresini okuyor ve adamın üzerine üflüyordu. Adam birden devenin bağdan çözülüşü gibi hızla ve zinde bir şekilde yürümeye başladı. Köylüler üzerinde anlaşılan koyun sürüsünü onlara ödediler. Bazıları aranızda paylaşın dediler. Fakat rukiye yapan, hayır, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gelene ve ona bu olayı anlatana kadar hiçbir şey yapmayalım. Bakalım size ne buyuracak dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gittiler ve olanları anlattılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun yani Fatiha suresinin rukiye olduğunu nereden biliyorsun buyurdu. Sonra bu sizin hakkınız, aranızda paylaşın, bana da bir pay ayırın buyurmuşlardır. Fatiha suresi hangi niyet ile okunursa o gerçekleşir. Fatiha bir duadır. Namazdan sonra dua niyetiyle de okunabilir veya herhangi bir yerde eller açılarak dua niyetiyle de okunabilir. Fatiha müminlerin maksadına açılan kapıdır. Kim onu abdestli olarak yedi gün, günde yetmiş kez okur da tertemiz bir suya üfler ve onu içerse Allah'ın kendi fazl-ı kereminden ona ilim ve hikmet verir. Kalbini fasit yani bozuk düşüncelerden temizler. Onun zekasını artırır, hafızasını güçlendirir. Artık bir daha unutmaz olur biiznillahü teala.
Farz namazlardan sonra yirmi defa Fatiha'yı okumaya devam eden kimse bu şekilde her gün yüz kere bu sureyi okumuş olur ve bu şekilde devamla Allah-u Teala onun rızkını genişletir, durumunu iyileştirir, iç alemini nurlandırır, işlerini kolaylaştırır. Gam ve kederini giderir, izzet ve şeref kazandırır. Fatiha ile birlikte bereket iner, ihtiyaçları karşılanır. Fatiha'da erbabı için nurlar ve sırlar vardır. Her farz namazdan sonra Besmele ile birlikte yedi kere Fatiha suresini okumaya devam eden kimseye Allah-u Teala hayır kapılarını açar. Din ve dünya işlerinde yeterli sebepler yaratır. Fatiha'yı yedi defa okuyup bir pamuk parçası üzerine üfleyen ve sonra onu bir yara üzerine kapatan kimseye Allah-u Teala Fatiha bereketiyle biiznillah şifa olur. İmam el-Hakim'e göre bu sürede bin zahir bin de batın olmak üzere iki bin hassa vardır. Sabah namazının sünnetiyle farzı arasında kırk bir kere Fatiha okumaya devam eden kimse, ne gibi bir makam ve mevki dilerse onu elde eder. Fakir ise zengin olur. Borçlu ise borcu ödenir, hasta ise şifa bulur, zayıf ise güç ve kuvvet kazanır. Garip ise izzet ve şeref elde eder. Halk arasında kıyaslanamayacak kadar itibar kazanır. Hem ulvi yani yüce hem süfli yani aşağı alemlerde sevimli olur. Sözü dinlenir, işi beğenilir. Düşmanı yanında kuvvetli ve heybetli görünür. Dostu yanında da son derece sevilir. O buna devam ettikçe Allah tarafından devamlı bir emniyet içerisinde bulunur. Bulunduğu makam ve mevkiden azledilen kimse sabah sünnetiyle farzı arasında bir noksanlık yapmadan kırk gün günde kırk bir defa Fatiha'yı okuyacak olursa Cenab-ı Hak onun makam ve görevini veya daha iyisini verir. Eğer çocuğu olmuyor ise Allah ona salih bir evlat nasip eder. Bu öyle bir sırdır ki bunu ancak Allah'ın yardım ettiği kimseler bilebilir. Fatiha'yı her gün Bedir Savaşı'na katılan mücahitler sayısınca yani üç yüz on üç defa okuyan kimse arzu ettiği meşru dilekleri elde eder ve ihtiyacı olan korunmayı sağlar. İsteği ve arzusu yerine gelir. Tembellik ve korkudan kurtulur. Allah okuyanın içine ve dışını temizler. Gece gündüz bu sureyi okumaya devam edene Allah-u Teala Hazretleri hem zahiri hem de batında ledünni ilmin ilham eder. Yatağa girince Fatiha ve İhlas suresini okuyan ölümden başka bütün şeyler ve kötülüklerden korunmuş olur. Fatiha-i Şerif okumak Allah'ın gazabından korunmaya vesiledir. Evinde Fatiha suresini okuyan kimseye şeytan ve cinler zarar veremezler. Şeytanın en çok rahatsız olduğu surelerden birisi Fatiha suresidir. Bir nimete veya ulaşılmak istenen şeye ulaşıldığında veya yemek bittikten sonra, işi sağ salim bitirdikten sonra yani kişi elhamdülillah derse o nimetin şükrünü eda etmiş olur. İkinci defa elhamdülillah derse Allah-u Teala sevabını artırır. Üçüncü defa derse günahlarının affolunmasına vesiledir.
Fatiha Suresi mutluluğun şifresidir. Mutlu olmak ve kendini huzurlu hissetmek için okunur. Bütün şükürler sadece dille yapılmaz. Esas şükür dil ve kalbin birleşmesiyle olur. Muhyiddin Arabi Hazretleri Fatiha Suresi hakkında şöyle buyuruyor. Mühim bir ihtiyacı olan kimse Fatiha-i Şerif'i akşam namazından sonra kırk defa okursa, Allah-u Teala'dan ne hayırlı isteği varsa muhakkak isteği gerçekleşir. Zamanını Allah-u Teala bilir. Hemen beklememek gerekir. Biz tecrübe ettik, sahih olduğunu müşahede ettik buyurmuşlardır. Fatiha Suresi şifa için okunursa şifa bulunur. Allah dostları bir Fatiha ile hastaları iyileştirdikleri bilinmektedir. Burada bir şifre verecek olursak aslında bütün dualar için geçerli bir şifre. Kalp, zihin, amel bir olursa gerçekleşme ihtimali çok çok yüksektir. Bir kimse evine gelince Fatiha suresini okur, ardından İhlas-ı Şerif okursa Allah-u Teala o evden fakirliği giderir. O evde bereket ve huzur olur biiznillahü Teala. Birçok bela ve musibetlerden uzak olmasına vesile olur. Hasta olanlara da suyu okunup içirilirse ve onların üstüne okunursa Allah'ın izniyle şifaya kavuşmuş olurlar. Bir kimse yatarken yedi defa Fatiha suresini okursa ölüm hariç her şeyden korunur. Fatiha suresi övgü ve dua olarak ikiye ayrılır. Yüce Allah Fatiha suresini okuyanı över. Okuyan kişi tüm Kur'an'ı okumuş gibi sevaba nail olur. Fatiha suresini çok okuyan kişiye yedi ayeti de cehennem kapılarında kapak olur. Cehennem üzerinden salimen geçer. yirmi beş Estağfirullah, on bir İhlas, yedi Fatiha, otuz üç Salatü Selam okuyup Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin, evliyanın, ashab-ı kiramın ruhlarına hediye edip onların yüzü suyu hürmetine şifa isteyen kişiye Allah-u Teala şifasını verir biiznillah. Farz namazları arkasından yirmi defa Fatiha okuyan kişinin rızkı genişler, durumu düzelir, iç alemi nurlanır. İçi su dolu kaba kırk Fatiha okuyup hastanın bedeni o su ile yıkanırsa Allah'ın izniyle şifa olur. Haceti, isteği olan akşam namazının ardından kırk Fatiha okuyup dileğini Allah'tan isterse dileğine kavuşur. Göz ağrısı için sabah namazının sünnetiyle farzı arasında kırk Fatiha okuyup sevabını Allah'tan dilesin. Tükürüğünü parmak ucuyla gözüne sürsün veya okuyan kişi hastanın yüzüne üflesin. Biiznillah şifadır. Yola gidecek kişi kapıdan çıkarken kırk defa Fatiha okursa güven içerisinde geri döner. Sağ elini ağrıyan yere koyup yedi defa Fatiha okur ve Allah'ım hissettiğim acı ve ağrının kötülüğünü benden gider. Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem davetiyle beni bu acıdan kurtar diye dua ederse Allah biiznillah Teala şifa verir. Rızık için Hicri ayın ilk pazar günü aya bakılır ve yetmiş Fatiha okunur. Pazartesi altmış, salı elli, çarşamba kırk, perşembe otuz, cuma yirmi, cumartesi on olarak yedi gün okunur ve buna her ay devam edilirse Rabbimiz inşallah kısa zamanda ihtiyacı olan rızkını verecektir.
Hayır için veya bir musibetten kurtulmak için günde üç yüz on üç defa okunur veya üç günde bin defa okunur. Fatiha Suresi bir kağıda safran mürekkebiyle yazılıp suya konulur ve yazı silindikten sonra hastaya içilirse şifa bulunur. Aynı şekilde ağrıyan yere üç defa sürülürse ve Allah'ım sen afiyet ver, sen afiyet verensin diye dua edilirse inşallah şifa olacaktır. Ruhi depresyonda olan hasta için Fatiha Suresi bir kağıda yine safran mürekkebiyle yazılır. Bir kağıda safran mürekkebiyle yazılıp suya konulur. Yazı silindikten sonra hasta o suyla yüzünü yıkarsa şifa bulur. İçerse sakinleşir. Bir kişiden itibar görmek veya zalim kişinin yanına gitmek zorunda kalan kimse on dokuz defa Fatiha suresini okuyup o kişinin yüzüne üflerse onun şerrinden emin olur, itibar görür. Cuma günü sabah namazının ardından kırk bir defa Fatiha suresini yazıp üzerinde taşıyan kişi cin, şeytan ve insan şerlerinden korunur. Gözü ağrıyan sabah üç Fatiha okuyarak parmağıyla göz kapaklarına sürerse Allah'ın izniyle ağrı geçer. Bir isteği, haceti olan maksadının olması için iki rekat Allah rızası için namaz kılar ve namaz kıldıktan sonra yedi Fatiha okuyup dua ederse isteği hasıl olur. Bir ihtiyacı ve isteği olan kimse dileğinin yerine gelmesi kırk gün ara vermeden sabah namazının ardından güneş doğmadan kırk bir defa Fatiha okuyarak ardından Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Azim Fatiha suresinin hürmetine isteğimi ya da ihtiyacı varsa ihtiyacımı yerine getir, ihsan eyle diye dua ederse isteği yerine gelir. Fatiha suresi ile ruhanilere tesir etmek, birçok hayırları elde etmek, insanların kalbini kazanmak, bütün kötülükleri men etmek için Fatiha suresi ile tasarrufta bulunmak isterseniz, sabah namazından sonra veya geceleri anlatacağım bu tertip üzere Fatiha-i Şerif'i okur ve her birine başlarken Besmele-i Şerif ile başlarsınız. Buraya bir not düşmek isterim. Şüphesiz ki bu tertipte çok büyük sır ve üstünlükler vardır. Yalnız bu esrarı en iyi ve en hayırlı amellerinizde kullanın derim. Tertip şu. Pazar günü beş yüz seksen iki defa Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Pazartesi günü altı yüz on sekiz defa Er-Rahmanir-Rahim. Salı günü iki yüz kırk iki defa Maliki Yevmiddin. Çarşamba günü sekiz yüz kırk dört defa İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Perşembe günü bin yetmiş dört defa İhdina sıratal müstakim. Cuma günü bin sekiz yüz yedi defa Sıratallezîne en'amte aleyhim. Cumartesi günü dört bin iki yüz üç defa Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Evet, bu şekilde tertip okuyup tamamlanır Allah'ın izniyle.
Her gün sabah namazından sonra yüz bir defa Fatiha okuyup ardından da yüz bir defa Ya Kafi, Ya Gani, Ya Mughni, Ya Fettah, Ya Rezzak okuyup ardından da Ya Kafi, Ya Mughni, Agnina, Ya Fettah, İftah lena babe rahmetik, Ya Rezzak, urzukna bi lütfike ve keremike ve bicahi sahibil vesileti Seyyidina Muhammedin aleyhissalatu vesselam diye üç defa okunur. Allah'ın izniyle ummadığı derecede mal ve mülk sahibi olmuş olur. Fatiha-i Şerif hurufu mukatta olarak, yani harf harf bir kağıda safran mürekkebiyle yazılıp bu yazı yağmur veya menba suyu ile silinerek hastaya içirilirse hasta inşallah şifa bulur. Aynı sudan unutkan olan kimseler içerse unutkanlıkları azalır. Fatiha-i Şerif'in bir de çok faziletli, kıymetli bir vefki var. Onu videonun sonuna koydum ki buraya kadar izleyenlere mükafat olsun istedim. Bu vefki taşıyan kimsenin bütün ihtiyaçları Allah'ın izniyle karşılanır. Bizzat Allah-u Teala'nın nuruna, feyzine mazhar olur. Çok acayip sır perdeleri aralanır. Maddi ve manevi dereceler elde eder. Suya koyup suyunu içen kimse akıl almayacak kadar sırlar elde eder. Hastalıklara şifa olur. Yalnız tesirinin çok daha kuvvetli olması bakımından taşıyan kişi her gün mutlaka kırk bir defa okumayı kendine adet edinmelidir. Evet, bunlar anlatabildiklerimiz. İnanın abartmıyorum, eğer burada anlatamadıklarımızı da anlatmaya çalışsaydık kesintisiz günlerce anlatmamız gerekirdi ama yine de yetersiz olurdu. Fatiha Suresi Rabbimizin en büyük ayetlerinden ve en büyük surelerindendir ve ayrıca kendisinde çok büyük sırlar barındırması hasebiyle de çok özel bir suredir. Zaman zaman videolarımda söylüyorum, bir duadan istifade elde etmek, tesir elde etmek istiyorsak o duayla çok beraber olmamız lazımdır. Bu şekilde o duayı çok okuya okuya artık bizimle o dua arasında bir ünsiyet peyda olacaktır. Tesir ondan sonra kendini gösterecektir. Bu işte devamlılık asıldır. Üç kere okudum, beş kere okudum olmadı dersek olmaz. Rabbim inşallah ibadet etme, dua etme, sevdiği güzel amelleri yapma sevgisi, neşesi, zevki, muhabbeti versin cümlemize inşallah. Bu saydıklarım olmazsa zira bu amelleri de yapmamızda bir devamlılık olmayacaktır. Kısa bir zaman sonra bırakılacaktır. Fatiha suresini bilmiyorsak mutlaka öğrenelim, çocuklarımıza da öğretelim.
Evet sevgili dostlar, bu gibi güzel bilgilerin paylaşılmasını, yayılmasını istiyorsak kanalıma abone olup beğeni de atarsınız. Bu işte bize destek olmuş olursunuz. Rabbim hepinizden razı olsun.
Bir başka güzel videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.